Kaydı başlattım. Bu soruda kalmıştık gençler. Bunu çözelim. Böyle tabi sorular başlangıçta biraz karışık gözükse de aslında şu parantez işlerini bulduğumuzda bir örüntü falan çıkabiliyor büyük ihtimalle. Ama tabi bir garanti değil. Bir deneyelim bakalım şansımızı. 1 eksi 1 bölü 2 ne olur? 1 bölü 2. 1 eksi 1 bölü 3 2 bölü 3 ve 1 eksi 1 bölü 4 de 3 bölü 4 mü?
1 bölü 2 bölü 3.
4.
Yani bakın şöyle bir sol alt ve sağ üstlerde bir şeylik örüntü göründü. O halde devamında 1 eksi 1 bölü 5 olunca da yani nokta nokta koymuş ya, onlar var demektir.
4 bölü
Yani 4 bölü 5 çıkacağı belli. Neyse nokta nokta koyalım biz de. Buraya geldiğimizde ne olacak? X artı 1'den 1 çıkarırsak x bölü x artı 1 mi?
X artı 1.
Zaten dikkat ederseniz hep bir pay neyse paydası bir fazlası oldu. Yani bunun örüntüsü bu.
Evet.
Eşittir 1 bölü 9'muş. Sadeleşmeler yaptığımızda bakalım ne kalacak. 2'ler gitti. 3'ler gitti. 4 de bu şekilde buradan gidecektir. O halde buradan bir şekilde x gelecek ve şunu götürecektir. Yukarılarda hep 1 var. Aşağıda da hep 1 var. Sadece x artı 1 var. O halde 1 bölü x artı 1. Sol taraf. Sağ tarafta 1 bölü 9'muş. Bu durumda x artı 1'in 9 olduğu gayet kolay gözüküyor. Yani x eşittir 8.
2.
Çözüm kümesine yazdık. Yani şu parantezlerin için yaptıktan sonra çok basit hale geliyor soru. Başta ne kadar karışık gözükürse gözüksün. Geçelim. Bilgi. Neymiş bu bilgiyi bakalım. A, B, C, D ve E. Pardon E yokmuş. A, B, C ve D elemandır. Reel sayı. A sıfırdan farklı, C sıfırdan farklı. Niye? Çünkü buradaki x'ler yok olmasın diye. Olmak üzere şöyle bir kesirli ifadenin sonucu sıfırsa bu nasıl olur? Pay sıfıra eşit olur ama payda sıfırdan farklı olduğu durumlarda. Eğer paydayı da sıfıra eşitlersek o denklem belirsizlik haline gelir. O ifade belirsizlik oluşturduğu için 0 bölü 0'dan dolayı onda o bir şey sayılmıyor. Reel sayı sayılmaz. Yani reel sayı olması gerektiği için bu ifadenin de paydayı 0 yapmayacağız. Payı 0 yapacağız. Yani ne anlıyoruz buradan? Paydayı 0 yapan değerleri atacağız. Önce pay yardımıyla elemanları bulacağız. Sonra paydayı 0 yapan değerleri içinde varsa atacağız. Evet, örnek 9 bakalım bununla alakalı bir soru. Aşağıdaki denklemlerin gerçek sayılardaki çözüm kümesini bulunuz demiş. Burada tabii gençler sadeleştirme taktiği kullanılabilir. Ama sadeleştirme riskli biraz. O riski dikkat ederseniz sadeleştirebilirsiniz. Ben şimdi sadeleştirme yapmak istemiyorum. Önce bir sadeleştirme yapmadan yapayım. Bu bir iki kare farkı özdeşliğidir. Açayım. X eksi 2 X artı 2. Hatta şunu da çarpanlara ayırayım. Daha şey gözüksün. X eksi 3. Aşağıda x eksi 2 var. X eksi 3 var. Eşittir 0. Normalde şunları sadeleştirme şansınız var. Yani ama o bu denklemde olmasa bile bazı denklemlerde sıkıntı çıkarabilir. Ona örnek bir tane denklem yazarım ben şimdi. Ama önce biz bunu sadeleştirme yapmadan bir çözelim. Yukarıdaki ifade zaten çarpanlara ayrılmış. Yukarıdakinin 0 olması lazım. Yani x eksi 2, x artı 2, 2'yi kenara alalım. X eksi 3. Çarpanlara ayrılmış ifade sonucu 0 ise bütün çarpanların 0 olması gerekiyor. Hemen bakalım. X o zaman 2 olabilir.
2,
Şuradan gelir. X buradan eksi 2 olabilir.
3 artı
Ve x buradan 3 olabilir. Bu 3 değeri bulduk. Aslında reel sayılardaki çözüm kümesine bu 3'ünü yazmak lazım. Ama ne şart vardı bir tane de? Paydanın da 0 olmaması lazım. Yani bu değerleri aldığında payda 0 olmaması lazım. Bakalım.
Artı 2 de 0 olmuyor.
Şimdi 2 yazdığımda ne olur? Paydayı sıfırlar. O halde 2'yi çözüm kümesine dahil edemeyeceğim. 3 yazdığımda o da paydayı sıfırlar. O zaman bu da yazamam. Yani çözüm kümesine yazacağım sadece bir tane sayı kaldı. O da eksi 2'ymiş. Yani burada dikkat etmek lazım. Paydayı sıfırlayan değerler hiçbir şekilde çözüm kümesine alınmaz. Hocam bu kadar uğraşmasak da şöyle yapsak olur diyebilirsiniz. Öyle yapayım bir tane. Şurayı zaten yazmıştık. Devamını şöyle götüreyim. Buradan sonra ne olabilirdi? X eksi 3'ler gider. X eksi 2'ler gider. Bir tek x artı 2 kalır zaten. X artı 2 eşittir. Hadi 2'yi de aldı. Çok önemli değil 2 zaten. 2'ler sadeleşebilir. Yani her iki tarafı 2'ye böldüğümü düşünürsem 0'a 2'ye bölsem bir şey fark etmeyeceği için x artı 2 eşittir 0 diyebiliriz. Yani buradan x eşittir ne oldu? Eksi 2 geldi. Aslında bu çok pratik gördüğünüz üzere. Ama bu soruda olmasa bile şöyle bir soru gelseydi bu sadeleştirme yöntemi öğrencileri şaşırtabilirdi. Ama hocam ben bu şaşırmayı yapmam derseniz bu taktiği kullanabilirsiniz. Mesela şöyle bir soru soruyorum. Benzer tarz olsun. X eksi 2'nin x eksi 2 çarpı x eksi 2 çarpı veya başka bir şey yapmaya gerek yok. Uzatmaya gerek yok. Bölü x eksi 2 değil mi? Eşittir 0 olsun. Böyle bir denklem.
Şimdi bu denklemde de ne yapacağız? Hemen sadeleştirelim mi? Sadeleştirdim. Ne olur? X eksi 2 kaldı. X eksi 2 eşittir 0 ise x eşittir 2 diyeceğim değil mi? Ama işte burada dalgınlıkla x eşittir 2 dersek ne olur? Hata olur. Çünkü x eksi 2'den yukarıda 2 tane olduğu için birini sadeleştirdim ama diğeri hala duruyor. Ve bu bana kök çıkardı ama bu kök nedir? Paydayı sıfırlayan bir köktür. O yüzden burada x eşittir 2'yi çizmek gerekiyor. Yani sadeleştirince belki burayı göremeyebilirsiniz. O yüzden de dikkat etmek lazım. Bu mantıkla düşünürseniz sadeleştirme yöntemi daha pratik oluyor. Bu denklemin çözüm kümesi boş kümedir gençler. Çünkü x yerine 2 yazamayacağım için hiçbir değer yazamıyorum. O yüzden de boş küme deyip geçeceğiz.
Hocam,
Efendim söyle.
yeşil olan yeri tekrar anlatabilir misiniz?
Hangisini bir daha söyle?
Kaçırdım da.
Hangi soru?
Yeşile yazdığınız işlem.
Tamam. Şöyle bir denklem olsun diye rastgele yazdım ben bu denklemi. Kendim yazdım. X eksi 2 aslında burada şudur yani. X eksi 2'nin karesi diyecektim de ben uzatmayayım diye yapmadım. Böyle olabilirdi yani. Böyle ayırdım çarpanlarına. Ve bunlara sadeleştirme ile yaparsam ne olur? Bunlar gider. Geriye şu denklem kalır sadece. X eksi 2 eşittir 0. Ve hemen buradan x eşittir 2 deyip denklemin çözüm kümesine 2 yazabilirim ama şuradaki taktikle yaparsam diyorum. Ama ne oluyor? X yerine 2 yazınca burayı sıfırlıyor ama aşağıyı da sadeleştirdiğim için göremiyorum ama aşağıyı da sıfırlıyor. Yani paydayı sıfırlayan değer ne yapıyor? Payda sıfırladığı için göremiyoruz. Şurada sıkıntı olmadı. Niye? Çünkü sadeleştirince bakın x eksi 2'ler komple gitti. Bunlar da komple gidince sadece bu kaldığı için bunun sağlayan eksi 2 bir sıkıntı çıkarmamıştı bize. Ama burada x eksi 2'den 2 tane olduğu için birini sadeleştirdim. Diğeri hala var ve bana buradan bir kök geliyor. Bu kök de işe yaramayan bir köktür. Niye? Çünkü paydayı sıfırladığı için o kökü bulsam bile yine en son ne yapacağım hep? İlk orijinal denkleme bakacağım. Yani orijinal denklem şudur. Ben sadeleşince bu denklemi buldum ama bu denklem orijinal denklem olmadığı için x eşittir 2'yi kök yazamam. Sadece şu denklemi sorsaydık size bunun kökü gerçekten 2'dir. Ama bu denklemle bu denklem birbirine eşit olmasına rağmen ne oluyor? Orijinal denklem ilk yukarıdaki denklemi sorulunca, yani şu denklem sorulunca x eşittir 2 bu denklemin kökü diyemiyoruz. Çünkü işin içine payda girdiği an işler değişiyor. Fonksiyon grafiklerinde bunları tekrar göreceğiz. Bu sene herhalde bu sene grafiklerde var bunlar. B şıkkına gelelim.
Paydaları bu sefer değişken, yani bilinmeyenli payda varmış. Paydaları eşitlemek lazım. Karşıya. Neyse hepsini eşitleyelim ya, uzatmaya gerek yok. Bir kere şunun ne olduğunu biliyoruz. X eksi 2 çarpı x artı 2 midir? Onu uzatmadan şöyle yazayım. Bu durumda ben paydaları
Artı
nasıl eşitleyeceğim? X eksi 2 çarpı x artı 2 de. Yani bunların bakın hep çarpanları bu. O halde bu bunların ekokudur. O halde orada eşitleyeceğiz. Şöyle düşüneceğiz. Bunu 1 ile, bunu x artı 2 ile ve şunu da x eksi 2 ile genişletirsem paydalar eşitlenecektir.
X eksi
Bu durumda paydalar eşit olduğu için aslında paydaları da yok edebiliriz. Ama tabi orijinal denklem hala aklımızda kalması lazım. Unutmayalım. Bilinmeyen paydaya geldiği an çok riskli bir durum. O paydadaki değere dikkat etmek lazım. Çünkü x o değer aldığı an sıfırlarsa payda yok edeceğiz. Onu saymayacağız daha doğrusu. Şimdi paydaları yok ettim ama orijinal denklem hala gözümün önünde duruyor. Onu biliyorum. X artı 2 1 ile çarparsam. Bu zaten kendisi olduğu için artı 2.
artı 2
Bu da 3 ile x eksi 2 çarparsam 3x eksi 6 yapıyor. Karşıya attım şuraya 2x. Bunu da buraya atarsam 6, 8, 10 mu yapar? Yani x eşittir 5 geldi. Peki x eşittir 5. Bu paydada bir sıkıntı çıkarıyor mu bakalım. X yerine yazdım 5 sıfırlamaz. 5 yazdım sıfırlamaz ve sıfırlamaz. O halde x bunun değeri geçerli bir değerdir. Çözüm kümesine yazılabilir. Fakat burada x 2 çıksaydı, yanlış yapmadık değil mi? Doğru çıkıyor şu an. Hata yapmadık. Artı 2.
Yapma ben
Evet doğru. 3x eksi 6 karşıya attı. Evet x eşittir 5 çıktı ve paydayı sıfırlamadığı için bu değer kabul edilebilir. 2 çıksaydı veya eksi 2 çıksaydı onları alamazdık gençler. Şunu, bunu ve şunlardan birini sıfırlıyor çünkü. C şıkkında da bakalım bu denklemi nasıl çözeceğiz. Payda eşitlemek tabii yine yöntem ama burada payda eşitlemek bizi biraz uzatabilir işimizi. Şunu görmemiz lazım gençler. X eksi 2'ye 2 eksi x.
Eksi 1 ile çarpsak.
Bunlar evet birbirinin tersi. Eksi 1 ile çarparsam aslında paydalar eşitlenecek. Ama sadece bunları çarpacağım. Şunlar yine kalsın bir. Bunlar kenarda dursun. Bunu eksi 1 ile genişlettiğimi düşünürsek 2x kare dursun. Bir şey yapmadım ona. Eksi ile çarpınca ne oldu? Bu artı oldu artık. Artı 5 bölü bu x eksi 2 iken eksi x artı 2 oldu.
Eksi çarpı.
Yani 2 eksi x diyebiliriz daha rahat gözüksün diye.
Ve diğer tarafta 5 bölü 2 eksi x artı 8. Bakın ne gördük? Aynı ifade var eşitliğin iki tarafında. Ve bunlar sadeleşebilir o zaman. İkisi aynı olduğu için. Zaten karşıya atsam da sıfırlayacaktı birbirini. Şu an birbirini götürdü. İfadeden sol tarafta 2x kare, sağ tarafta 8 kaldı sadece. Şimdi 2'ye bölersem x eşittir. X kare diyeyim önce. 4. X kare 4 ise x ne olabilir?
2. Bize eksi 2.
Eksi 2 veya artı 2 değil mi? Bakalım bunlardan hangileri geçerli bir görelim. Orijinal denkleme bakıyoruz ilk haline. Sıkıntı çıkaran var mı? Eksi 2 yazarsan bir şey olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Artı 2 yazarsan bir şey olur mu?
Olur.
Evet, paydayı sıfırlıyor. Yani payda çok önemli işte bu yüzden. Paydayı sıfırladığı için 2 burada iptal ediliyor. Normalde payı sıfırlasa bile paydayı sıfırlamaması lazım. Çözüm kümesine sadece eksi 2 yazacağız. Paydalı durumlara dikkat etmek lazım. Bunları özellikle bu tarz sorulara o yüzden sormuşlar. Yine paydalarda birbirinin çarpmaya, toplamaya göre tersi var. O yüzden eksi 1 ile çarpabiliriz. Ama tabii bu sefer birbirini götürmeyecektir. Çünkü paylar farklıymış. Ne yapalım? Bir eksi 1 ile genişleteyim bunu. Sonra karşıya atarım. Ne oldu? 2, eksi 2x 1 eksi x x kare bölü 1 eksi x. Hatta şunu da yapayım artık gelmişken buraya madem. Paydaları 1 eksi x yapmaya çalıştığım için bunu da 1 eksi x ile genişleteyim. Çünkü bunun paydası 1'di. Ve böylece paydaları aslında yazmaya gerek kalmayacaktı. Neyse olsun bakalım, yazdık. 2 eksi 2x oldu. Bölü yine 1 eksi x. Hepsinin paydası aynı olduğu için paydaları görmezden geldik. Sadece paylara odaklanalım şimdi. Paylara odaklanırsam hepsini sağ tarafa toplayayım. X kare. Eksi 2. Aa, bunlar gidiyormuş. Eksi 2x'ler gider o zaman. X kare eşittir. Eksi 2 kaldı.
Artı 2 hocam. Artı.
Şey oldu ya. Karşıya attım ya o yüzden. Neyse onu öyle uzun yazayım önce bir dakika. X kare artı 2 idi ya. Sol taraf 0. Karşıya atınca ne oldu? X kare eşittir eksi 2 oldu. Şimdi oldu mu? Peki eksi 2 hangi sayının karesidir?
Yok, karesi yok hocam.
Hiçbir reel sayının tabii karesi olmaz.
Hocam.
Aslında reel sayı olsaydı boş küme. Ama biz onu geçen sene karmacık sayılarda görmüştük ama karmacık sayılarda istememiş bizden. Sorunun en başında gerçek sayılarda dediği için gerçek sayılarda hiçbir gerçek sayının karesi eksi 2 olmadığından dolayı boş küme dedik. Mesela 1 çıksaydı burada da bir sıkıntı olacaktı bizim için. 1'i iptal edecektik. Paydayı sıfırlıyor. Yeni bir bilgi. Bu sefer de ne varmış? AB, AX artı B ile CX artı D az önce bölüm durumundaydı. Şimdi çarpım durumundalar. Çarpıldığı zaman sonuç sıfırsa geçen sene zaten biz bunları ikinci derece denklemlerde görmüştük değil mi? Hatırlarsınız. Bütün çarpanları tek tek sıfırlıyoruz. Yani AX artı B 0 için bakarız. Bir de CX artı D 0 için ayrı ayrı bakarız. Ama bunların kareleri varsa ve toplanmışsa sonuçta sıfırsa kareli bir ifadenin kareli bir ifade negatif olamaz değil mi? 0 veya pozitif olmak zorunda. Bu da kareli bir ifade. 0 veya pozitif olmak zorunda. Bu ikisi de pozitif olsaydı burası 0 çıkmazdı. Bunların biri pozitif olsaydı yine 0 çıkmazdı. O halde bunların toplamı 0 olduğuna göre bunların mecburen içlerinin 0 olması lazım. Başka seçenek yok. Yani AX artı B de 0, CX artı D de 0 oluyor. Bunlarla alakalı şimdi aslında geçen sene de çözdüğümüz tarz sorular ama bu biraz daha farklı olabilir. Denkleminin kökler çarpımı nedir? Polat Y. Polat siler misin yazdığın şeyi, tam önümüze geldi. Teşekkürler.
Ayıptır ya.
4x artı 2, 2x artı 3 çarpımı 3x artı 4 ile 2x artı 3'ün çarpımı eşitmiş. Burada da mesela sadeleştirme taktiği var ama dediğim gibi sadeleştirmenin risklerini bilirseniz sıkıntı olmaz. Bilmezseniz sıkıntı olur. Mesela ben bunları aldım. Sadeleşir ya. Her iki tarafı 2x artı 3'e böldüğümü düşünün. Sadeleşti. O halde 4x artı 2 eşittir 3x artı 4. Karşıya attım, x eşittir 2 mi? Bitti mi peki bu sorunun çözümü?
Eksi
Doğru mu çözdüm? Şu var gençler, eksik çözdüm.
3 bölü 2 mi olmayacak mı?
Ha bir de o var. Şimdi bak x eşittir 2'yi buradan bulduk sadeleşince. Ama bir de bunların sadeleşmeyeceğini düşünmemiz lazım. Peki ne zaman sadeleşmez? Bunlar sıfırken sadeleşmez. Çünkü bir eşitliğin bir tarafında 0 varken onlar bakın 0 çarpı x mesela. 0 çarpı x eşittir 0 çarpı y değil mi? Bunlar şu an eşit mi birbirine?
Ama siz bunları sadeleştirirseniz ne olur? X eşittir y mi gelir? Bu mantıkla bütün sayılar birbirine eşitleyebilirsiniz. O yüzden işte eşitliğin iki tarafındaki sıfır çarpanları sadeleşmez. Yani bunlar sıfır olduğu durumlarda sadeleşmeyeceğine göre o halde ne olması gerekiyor? Bir de bunların sıfır olduğu durumları incelememiz lazım. Yani çünkü bunlar sıfır olursa 4x artı 2'nin ne olduğu çok önemli değil. 3x artı 4'ün ne olduğu çok önemli değil. Bunların sıfır olması denklemi zaten her zaman sağlatıyor. O halde ikinci durum neymiş? 2x artı 3'ün de köklerine bakmak. Sıfır olduğu durumu. Ne olur?
Hocam.
Eksi 3 bölü 2. Hocam diyen söylesin. Gülsün mü? Kim söyledi?
0 çarpı x eşittir 0 çarpı y. Sıfırla bir şey çarpınca 0 olmaz mı? Eşittir 0 çarpı y.
Ha işte bak.
Yani 0.
Normalde şu doğru değil midir? Bak ben sana söyleyeceğim. 0 eşittir 0 doğru mudur?
Evet. Yani birbirine eşit oluyor.
Peki ben 0'ı x'e çarpsam, 0'ı y ile çarpsam eşit değil mi?
0 0 0 eşittir 0.
Hala eşitlik bozulmadı. Sıfırları sadeleştirsem aslında buraya x, y demek mantıksız oldu.
Evet.
Ben daha somut olsun. Yani 4 diyeyim. 4 ile 5 birbirine eşit midir?
Hayır.
Ama ben bunu eşitleyebilirim mesela bak.
Evet.
0 ile çarparsam
Eşit olur.
aynı sayıyla çarptım ya. 0 ile çarparsam aslında 0 çarpı 4 düşün. 0, yani şunu görme de şunu gör sadece. 0 çarpı 4 eşittir 0 çarpı 5 midir?
Evet.
Sıfırları sadeleştirdim varsay. O zaman 4 eşittir 5 gelir.
4 eşittir.
İşte o yüzden sıfır çarpımları sadeleşmez. Niye? Çünkü bak şu oluyor. Aslında sadeleşmenin özünde şu vardır. Bak mesela 2x eşittir 4 diyoruz ya mesela. 2x eşittir 6 mesela. Buradaki 2'yi sadeleştirmenin mantığı şudur. Aslında biz 2x burada 2 çarpanı var. 6'nın içinde de bir tane 2 çarpanı var değil mi? 2 çarpı 3.
Evet. 3.
Bunları yok etmek demek aslında her iki tarafı 2'ye bölmek demektir. Uzun uzun yapıyoruz normalde de şimdi pratik olduğu için yapmadık. Aslında x eşittir 3'ü böyle yazıyoruz. Bu işin kökeninde bu var. Ama 0 çarpı 4 eşittir 0 çarpı 5'te sen eğer sıfırları sadeleştirirsen sıfıra bölmen demektir bu da. Fakat sıfıra bölme reel sayılarda tanımlı mıdır? İşte tanımlı değildir. O yüzden sıfırın sadeleşmesi teknik olarak yanlıştır. Yani sıfırla sadeleşme olmaz. Her iki taraftan sıfırları götüremiyoruz. Ondan dolayı bu sıfır sadeleşmesi olmadığı için şimdi devam edelim. Şunları bir sileyim.
Zaten böyle bir şey sağlansaydı her sayıyı her sayı eşitleyebilirdi. Çünkü sıfırla sadeleştiriyorduk. Eşitlik sağlanıyordu. O zaman matematik çökerdi yani resmen. Bütün ifadeler iptal olurdu. Burada ne yaptık? Bunların sadeleştirdik ya biz şimdi. Bir de bunların sadeleşmesinin mümkün olmadığı durumlar düşündük. Yani ikisinin de sıfır olduğu durumlara baktık. O zaman da ne oldu? X eşittir eksi 3 bölü 2 geldi. Bu da denklemi sağlayan bir değerdir. Gerçekten de x yerine eksi 3 bölü 2 yazdığımızda bu sıfır olduğu için, bu da sıfır olduğu için bunların ne olduğu çok önemli arz etmiyor zaten. Denklem her zaman sağlamaktadır. O halde denklemin köklerini bulduk. X1, buna x2 dersem çarparsak 2'ler gider, eksi 3 mü kalır? Cevap eksi 3. Şimdi gelelim şuna. Hocam peki ben bunları hiç düşünmek istemiyorum. Ben düz mantık çözmek istiyorum derseniz ne yapacaksınız? Hiç bu riski girmek istemiyorum derseniz gençler biraz yorulmanız lazım ama o zaman tabii kesin cevap çıkacaktır. Ne yapmanız lazım? Parantezleri yok etmeniz lazım. Parantezleri yok ettiğinizde ortaya çıkan ikinci dereceden denklemleri çözerseniz o zaman da denklemin kökleri doğru bir şekilde bulunacaktır. İstiyorsanız kısaca bir yapayım. Şöyle çarpıyorum. Bakın. Yeni bir çözüm bu. Maviyle yapayım. Farklı bir yöntem olsun. 4x çarpı x, 2x, 8x kare. 4x çarpı 3, 12x. 4x ve 6. Burada hiç risk yok. Burada direkt çözeceksiniz. 6x kare ve 9x. Sığdıramayacağım galiba. Neyse, mavi olduğu için dikkat çeker zaten. Ve 4, 8x artı 12.
Eksi x artı
Geçen sene tabii ikinci dereceden denklemler bildiğiniz için o mantıkla çözeceğiz. 8x artı 12. X kareleri hepsini bir yere toplayalım. Yani bu 2x kare yapar. Uzatmıyorum. Hemen çıkarırsam. X'li terim burada 12. Burada 4, 16 yapar. Burada da ne var? 8 var, 9 var, 17. Karşıya atarsak eksi x yapar değil mi?
eksi
Onu da gördük. Ve sabit terim bir tane 6 var. Bu da karşıya atarsak eksi 12, eksi 6 mı yapar? İşte bu ikinci dereceden denklemin köklerini de bulabilirsiniz gençler. Bize tabii kökler çarpımı dediği için kökleri ayrıyetten bulmamıza gerek yok. Geçen sene hatırlayın. Kökler çarpımı nasıl bulunuyor denklemde? Var mı hatırlayan?
C bölü A'ydı. O halde C burada efendim
Hocam toplamı da B bölü A. Kökler toplamı B bölü A.
kökler toplamı eksi B bölü A'ydı ama o şu an bize lazım değil. Çarpımı sorduğu için biz çarpıma odaklanalım. Eksi C, C bu eksi 6
Eksi 6 bölü 2.
ve 2. Hakikaten de bakın az önce bulduğumuz eksi 3'ü doğrudan bak hiç öyle sadeleşme yaptım yapmadım ekstra sürprizler çıkmıyor. Doğrudan bize cevap veriyor. Yani bu yöntemi de tercih edebilirsiniz. Bu yöntemi de tercih edebilirsiniz. Birinci yol daha pratik ama daha riskli bir yoldur. Ona dikkat etmek lazım. Riski göze alıp çözebilirsiniz. İkinci yol riski yoktur. Normal adım adım çözüp bitiriyorsunuz ama biraz tabii uzun sürdüğünü görmüşsünüzdür. Anlaşıldı mı gençler? Var mı soracağınız bir şey? Geçiyorum bunu. Örnek 11 zaten az önceki yine verilen bilgiye verilmiş. Bu tarz sorular gençleri mutlak değerde de göreceğiz aynı şeyi. Mutlak değerli ifadenin iki ifadenin toplamı 0 eşitken bunun aynı şeyini köklülerde de göreceğiz. Kare köklülerde. Hep aynı mantık geçerlidir. Bunların negatif olma ihtimali olmadığı için ancak 0 olabilirler. O yüzden de içlerini 0 yaptığı durumları düşünmemiz lazım. Çünkü karesini alırsam mutlaka pozitif gelecektir. Pozitif sayıları toplarsam da asla 0 yapmaz. Öyleyse 0. Sıfırdan başka şansımız yok. 2x eksi 3 0. X buradan 3 bölü 2. 3y eksi 2 o da 0'mış. Bu da 2 bölü 3 mü? Bu işler tabi bunlar işin şey kısmı, işlem kısmı. Normalde şu sıfırı görmeniz lazım. Bunun zor kısmı orası. Devamı işlem kalabalığı sadece. X artı y'yi bulalım. 9 artı 4 13 bölü 6 yapar. İnşallah doğru yapmışızdır. Paydaları 6'da eşitledim, çıktı. Geçeyim. Burada zaten şu sıfırı gördükten sonra devamı zor değil. Bu biraz farklı gibi. X, Y bir gerçek sayı olmak üzere x kare artı y kare eksi 4x artı 8y artı 20 eşittir 0 denklemini sağlayan x artı y toplamı kaçtır diyor. Burada tabii tam kare özdeşliğini bilmek lazım. Yani geçen sene görmüştünüz, o yüzden bildiğinizi varsayıyorum. Tam kare özdeşliğine göre burada x'li bir ifade ve y'li bir ifadeyi ayıracağız. Şu sabit sayı da bize orada yardım edecek. Mesela x kare ile eksi 4x'i bir araya getireyim. Y kare ile de artı 8y'yi bir araya getireyim.
Bir dakika var. Yetişirsek artık çözeriz. Yetişemezsek gençler yarım kalırsa ben çözüp bitiririm soruyu. YouTube'dan bakabilirsiniz. X kare eksi 4x. Bu ifade bir tam kare olması için ne oluyordu? Birincinin karesinden x var. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı olduğu için 2'ye bölersen şurayı eksi 2 olduğunu gördün mü? Yani bu ifade aslında x eksi 2'nin karesi olacaktı. Canlı ders bitti. Ben devam edip bitireyim. İlginç bir şekilde ekstra ders açtı bana. Ne yapacak acaba?
Şimdi bir daha atar hocam.
Ders bitti yani normalde şey oldu. <laughs> Ben tekrar başlat dedim ne yapacak diye. Tekrar başlattı. Normalde ders bitti ama.
6 kişi var.
Zaten ben çözüyordum gençler. YouTube'a koyunca oradan izleyebilir herkes. Olanlar olsun fark etmez. Y kare artı 8y'ye baktığımızda da bu birincinin karesinden y gelmiş, tamam. İkisinin çarpımı 2 kat dediği için 2 kattan dolayı hemen 2'ye bölmek lazım. 2'ye bölersem bu ne olur? 4. Yani 4 artı olduğu için de artı 4. O halde bunların karesi olsaydı sabit sayılar ne gelirdi buraya? Buraya eksi 2'nin karesinden 4 gelirdi. Buraya da 4'ün karesinden 16 gelirdi. Ve baktığımızda gerçekten de soru ayarlanmış. 16 oluşuyor. 4 artı 20 burada 4 ile 16'nın toplamı olduğu için o halde ben yukarıdaki ifadeyi şu şekilde parçaladığımda sağ tarafa 0 diyebilirim. O halde aşağıdaki de buna eşit olduğu için şuraya da 0 diyebilirim. Yani yukarıdaki ile aşağıdaki ifade birbirinin aynısı. Bu da az önceki soruya benziyor şu an. İki tane kare ifadelerin toplamı 0 ise bunların içlerinin 0 olması lazım ki sonuç 0 çıkabilsin. Buradan x 2, y de eksi 4 bulunur. X artı y eşittir eksi 2 çıkacaktır. Dersten yine çıktı öğrenciler ama ben kaydı devam ettirdim ve bitirdim. Gençler kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.